Sevgili izleyicilerim, değerli takipçilerim, sizlere şimdi serada goraf nasıl çekilir, e, pat pat diye tabir ettiğimiz, yani çapa motorlarıyla, tabi bunlarla değişik ekipmanlar takarak birçok iş yapabiliyoruz. Şimdi ben kısaca motorumuzu tanıtayım. Bu beş beygirlik dizel bir makine. E, markası Taral. E, değişik markalarda motorlar var tabii ki. Şimdi arkadaşım e, gorafı açarken ben size onu güzel bir şekilde göstereceğim. Takipte kalın. Gördüğünüz gibi altta bir helezon var. Helezon toprağı alıp kenara atıyor. Hemen arkada da şöyle bir aletimiz var. Gördüğünüz gibi bu da kalktırma yapıyor. Aynen. Sonuç şu görmüş olduğunuz. Burak Bey kolay gelsin. Teşekkürler efendim.